Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl lazer için DXF'leri otomatik bir şekilde aldığımı göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi şu an hiçbir DXF dosyam yok. Çizim dosyamın içerisindeyim. Şimdi benim iki tane makrom var. Birinci makrom adet makrom. İlk başta bunu çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdığım zaman bu parçalardan bu montaj içerisinde kaç adet kullanılmışsa her birinin içerisine adetlerini yazıyor. Mesela bakalım, bundan iki tane varmış. Bundan bir tane varmış. Her birine adeti kadar içerisine yazıyor özel özelliklerine. Bu makroyu çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra işimiz bitiyor. Bunu silebiliriz. Bizim için yeterli. İkinci olarak DXF makromuzu çalıştırıyoruz. Bu makroyu açtığım zaman sac levha olarak çizdiğim bütün parçalar. Mesela bu parçamız sac levha, bükümlü olanı. Bu parçamız da aynı şekilde sac levha, bükümsüz. Ama sac levhada çizilmiş olması lazım. Eğer ki ekstrüzyon yöntemiyle çizmişseniz, revolve yöntemi olur, hiç fark etmez. Profilde çizmişseniz bunları da almayacak mesela. Bunları kabul etmez. Sadece sac levha olarak çizdiğiniz parçalarınızı alır. Tasarımı yaparken de buna göre yapmanız gerekiyor. Biz bu makroyu çalıştırdığımız zaman bütün parçaları tek tek açacak. Bunların DXF'lerini oluşturacak. Eğer bükümlü bir parça varsa bükümünün açılımını yapacak. Ondan sonra DXF'ini verecek bize. Bükümlüyü de biraz sonra test ederiz zaten. Doğru yapmış mı yapmamış mı diye. Şimdi hepsini tek tek açıyor. Evet, şu an tamamlandı. Bakalım klasöre. DXFS diye bir klasör açtı. Burada ilk başta kalınlığını, adetini ve ismini yazıyor. Kalınlık farklıysa onu yazıyor. Şimdi bir bükümlü olana bakacaktık. Ona bakalım. 28 olan bükümlü. Bakalım. Bu 28. Açalım. Evet. Büküm ve radyüsleriyle hepsinin açılımını yapmış, vermiş. Eğer ben buraya çentik koysaydım, otomatik çentik, onları da verecekti tabii ki de. Bu parçada koymadığım için Onu vermedi. Adetleri bir iki tanesini kontrol edelim. Mesela şu parçanın adetine bakalım. Bu parça 14. Ben biliyorum ki 2 tane var bu koldan. Bakalım buradan 14'e. 5 mm 2 adet olarak yazmış. Eğer ki malzeme cinsi farklı olan lazerleriniz oluyorsa buraya malzemeyi de yazdırabiliriz. Yani makroyla oynayabiliyoruz istediğimiz gibi. O bize kalmış. Yani tasarımın zaten tamamı benim değil ama yolları ben belirliyorum. Burada istediğimiz şekilde düzenlemeler yapabiliyoruz. İsmi önce yazıp kalınlığı sonra yazıp ya da daha başka özel özelliklerden çektireceğimiz bir özellik varsa onları da buraya ismine yazdırabiliyoruz. Hızlı bir şekilde bütün tasarımımızın DXF'lerini almayı gösterdim.